Evet, değerli basın mensupları, bugün yapılan Bakanlar Kurulu toplantısında e, önemli ölçüde e, esasen toplantının büyük bir bölümünü ülkemize kara, deniz ve hava sınır kapılarından girişlere ilişkin olarak ülkemize gelebilecek olan kişilerin e, gelme hakkına sahip olabilecek olan kişilere ilişkin bazı değişiklikler yapma yönünde kararlar ürettik. E, öncelikle bunları sizinle e, paylaşmak istiyorum. Ancak toplantıda bu kararları almazdan önce sağlık altyapımızla ilgili bazı değerlendirmelerde bulunduk. E, toplantının başında Merkezi İhale Komisyonu Başkanı ile Planlama İnşaat Dairesi Müdürünü de toplantıya davet ettik ve Bakanlar Kurulu'nda özellikle e, Girne'de bir e, Girne Hastanesi e, yapılması ve aynı zamanda Güzelyurt Hastanesi ile ilgili olarak da e, bu iki hastanenin tamamlanmasıyla ilgili bazı değerlendirmelerde bulunduk ve bazı kararlar da aldık. Bunların detayını e, önümüzdeki günlerde Sayın Sağlık Bakanı kamuoyuyla paylaşacaktır. E, mali durumumuza baktık. E, ihaleye çıkılmasıyla birlikte kalan kısımlarının her iki hastanenin de ne zaman, nasıl ve ne kadara bitirilebileceği konusunda değerlendirme yaptık. Kararlar da aldık aynı zamanda. Dediğim gibi bunların detaylarını Sayın Sağlık Bakanımız önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşacaktır. Ee, geçen süre zarfında solunum cihazı bağlamında kapasitemizi bir miktar artırdık biliyorsunuz. Bunun detayları daha önce kamuoyuyla paylaşılmıştı. Aynı zamanda hastane kapasitesi anlamında da sağlık altyapımızın geliştirilmesi konusunu ele aldık ve değerlendirmelerde bulunduk. Bunun bir parçası olarak ülkemize e, girebilecek olan kişilerle ilgili olarak şimdi kategori kategori e, özetlemeye çalışacağım kararları e, ürettik. Birinci, e, birinci kategori olarak e, vurgulamak istediğim, daha önce de açıklamış olduğumuz üzere bir Haziran tarihinden itibaren e, yurt dışında e, bulunan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarından olağan ikameti, yani normal şartlarda Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan, olağan ikameti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olan vatandaşlarımız bir Haziran'dan itibaren ülkemize gelebilecekler ve karantinaya girecekler. E, karantina masrafları da daha önce olduğu gibi vatandaşlarımızın karantina masrafları da e, devlet tarafından karşılanacak. E, özellikle önümüzdeki haftalarda bir Haziran'dan sonra çok büyük bir ihtimalle beş Haziran'da, on bir Haziran'da ve on yedi Haziran'da İngiltere'den ülkemize charter sefer e, de e, düzenlenecek ama gelecek olanlar dediğim gibi on dört günlük e, karantinaya girecekler. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nden de e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olup Olağan olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayanlar, yani olağan ikametleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olanlar bir Haziran'dan itibaren hangi sebeple ve neden gitmiş olurlarsa olsunlar yurt dışına fark etmez, e, ülkeye e, geri dönüş yapabilecekler. Bir diğer kategori e, için sekiz Haziran tarihi önemli. sekiz Haziran tarihinden itibaren Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olmasalar dahi ülkemizde ikamet izinli bulunanlar, yeni ikamet izni alacak olanlar değil, hali hazırda çalışma izni, hali hazırda oturma izni, hali hazırda öğrenci e, izni e, ve benzeri şekilde bu ülkede çalışma, oturma e, izni bulunanlar vatandaş olmasalar bile sekiz Haziran'dan itibaren ülkemize gelebilecekler ama geldiklerinde karantinaya girecekler ve girecekleri on dört günlük karantinanın e, bedelini kendileri ödeyecekler. Bu bağlamda çalışma, e, bu bağlamda Maliye Bakanlığı bir çalışma yapacak ve bu çalışma çerçevesinde çeşitli karantina seçenekleri e, şeklinde vatandaş olmayanların karantina bedellerini kendilerinin ödemesi e, koşuluyla, eğer ikametleri ülkemizdeyse, yasal geçerli bir ikametleri varsa ülkeye sekiz Haziran'dan itibaren gelebilecekler. Bir üçüncü kategori, özellikle bir Temmuz tarihi önemli. Altını çizerek vurgulamak istiyorum. Eğer bugün var olan şartlar değişmezse, bugün var olan koşullar aynı şekilde devam ederse ya da daha olumlu gelişirse, bu bir. İkincisi, koşulları detaylı bir biçimde Sağlık Bakanlığı'nın belirleyeceği şekilde bir Temmuz'dan itibaren olacak şekilde e, ülkemize turistler de e, diğer yabancılar da gelebilecekler. bir Temmuz'dan itibaren olacak şekilde. Ne şekilde gelecekleri konusunda ana hatlarıyla bir değerlendirme yaptık. bir Temmuz'dan itibaren ülkemize turist olarak e, gelecek olan herhangi bir e, yabancıyı e, ele alalım. Ülkemize hangi ülkeden geldiği önemli olacak. Riskin, riskin çok daha yüksek olduğu ülkeler listesiyle riskin daha düşük olduğu ülkeler listesi şeklinde iki ayrı liste olacak. Riskin yüksek olduğu ülkelerden Sağlık Bakanlığı'nın yapacağı değerlendirmeye bağlı olarak çok büyük bir ihtimalle bugün için söylüyorum, karantinaya girmek kaydıyla E, ve önceden P C R testi yaptırmak kaydıyla. Riskin daha düşük olduğu ülkelerden gelecek olan diğer yabancılarla ilgili olarak ise P C R yaptırıp belki karantinaya girmeksizin ülkemize gelmelerine imkan sağlanacak ama bunun detayları, yani yetmiş iki saat önceden P C R testi yapması ve akredite laboratuvarlardan alınacak P C R testiyle riskin daha az olduğu ülkelerden gelerek karantinaya girmeksizin ülkeye girmesi, riskin daha yüksek olduğu ülkelerden gelenlerin ise karantinaya tabi olarak ülkeye girmesi ve benzeri detaylı koşullar daha sonra Sağlık Bakanlığımız tarafından açıklanacak, üzerinde çalışılmaya devam edilecek ama prensip olarak bir Temmuz'dan sonra e, ülkemize turistlerin gelişiyle ilgili olarak bir düzenlemeye gideceğiz ve az önce tarif ettiğim şekilde e, bir düzenleme yapma yoluna gideceğiz. Bir diğer nokta, e, Pile köyümüzle ilgili olarak bir değerlendirme yaptık. Zaten aşağı yukarı her Bakanlar Kurulu toplantısında bir takım değerlendirmeler Pile ile ilgili oluyor. Daha önce de vurguladığım üzere hükümetimizi de aslında rahatsız eden, bizim de böyle bir e, düzenleme yapmaktan memnun olmadığımız bir durum e, söz konusu Pile için. Ama daha önce açıklamıştık. bir Haziran tarihinden itibaren Sağlık Bakanlığı'na yetki vermiştik. Pile köyümüzde burada yaşayan vatandaşlarımızın ülkemize gelişiyle ilgili olarak kolaylaştırıcı bazı düzenlemeler yapılacaktı. Sayın Sağlık Bakanı bunlara ilişkin bizimle bilgi paylaştı. Esasen e, özetle söylemek istiyorum. Ülkemizde işi bulunan, iş yeri bulunan, çalışan ve işini, iş yerini e, kaybet, kaybetmesini istemediğimiz e, Pile köyünde yaşayan vatandaşlarımızın ülkemize P C R testi yaparak ama aynı zamanda kişisel bazı taahhütlerde bulunarak, yani Kıbrıs Rum tarafına geçilmeyeceğine ilişkin olarak bazı düzenlemeler de yaparak e, bir açılıma gidilecek bir Haziran tarihi itibariyle. Başlangıçta özellikle ülkemizde e, çalışan ya da iş yeri bulunan Pile'deki vatandaşlarımıza ilişkin olarak bu düzenleme yapılacak. Belki sonra bunun kapsamı da e, değişebilecek veya genişletilebilecek. Ama bu düzenleme çerçevesinde bir Haziran Pazartesi günü itibariyle e, köyün muhtarıyla, muhtarımızla Sağlık Bakanlığı istişare halinde bir Haziran Pazartesi'nden itibaren peyderpey P C R testleri yapılmaya başlanacak ve P C R testleri yapıldıkça peyderpey bu geçişlere teste tabi olarak ama karantinaya tabi olmaksızın e, ve kişisel taahhütte bulunarak, bulunularak geçişe ilişkin bir düzenleme devreye konulacak. bir Haziran tarihi itibariyle dediğim gibi bir liste üzerinden P C R testleri yapılmaya başlanacak. Bir diğer önemli konu, Bakanlar Kurulu üyelerinin her birini aslında e, rahatsız eden ve vicdanen de bizim de çok e, rahat olmadığımız zor bir konuyla ilgiliydi. Daha önce açıklamıştık. Yurt dışında vefat eden vatandaşlarımızın ülkemize cenazelerinin getirilmesiyle ilgili olarak sadece Covid dışı sebeplerden vefat eden vatandaşlarımızın bir Haziran'dan itibaren ülkeye getirilmesine ilişkin bir karar açıklamıştık. Covid nedeniyle vefat eden vatandaşlarımızın gelişi konusunda bir red kararı çıkmamıştı ancak Bakanlar Kurulu değerlendirmeye devam ediyordu. Sağlık Bakanlığı'ndan gelen değerlendirmeler çerçevesinde. Her ne kadar reddetmemişsek de e, bugün itibariyle gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim. Bakanlar Kurulu her ne sebeple olursa olsun yurt dışında vefat etmiş olan vatandaşlarımızın bir Haziran tarihinden itibaren ülkeye cenazelerinin getirilip defnedilmesi konusunda karar almış durumdadır. Dolayısıyla e, salgın nedeniyle vefat etmiş olsalar dahi, Covid nedeniyle vefat edenler de dahil yurt dışından vatandaşlarımızın e, bir Haziran'dan itibaren ülkeye getirilip defnedilmesi mümkün olacak. Belli bazı prosedürler çerçevesinde, belli bazı kurallara tabi olarak olacak. Ama bu da özellikle e, bizim de çok hassas olduğumuz bir konuydu. Değerlendirme devam ediyordu. Böyle bir kararı üretebilmiş olduğumuz için de son derece memnun olduğumu, e, vicdanen de e, rahatladığımı özellikle vurgulama ihtiyacı e, hissediyorum. Bunun dışında e, şunu da e, vurgulamak istiyorum. Şu anda hükümet olarak biz daha önce açıklamış olduğumuz birinci e, ekonomik tedbir ve destek paketine ilaveten Haziran ortasına doğru, Haziran ortası gibi ikinci bir ekonomik destek ve tedbir paketi de e, hazırlayarak açıklama düşüncesindeyiz. Bugün Bakanlar Kurulu'nda buna ilişkinde bazı değerlendirmeler yaptık e, ve bu çerçevede de e, umut ederim önümüzdeki iki hafta içerisinde veya iki haftanın sonunda ikinci bir ekonomik paket daha e, açıklama imkanı bulacağız. Bugün Bakanlar Kurulu'nda sokağa çıkma yasağıyla ilgili olarak da bir karar alındı. E, gece sokağa çıkma yasağı e, konusunda bir Haziran'dan itibaren gece sokağa çıkma yasağını yenilememe, uzatmama kararı aldık. Dolayısıyla bir Haziran'dan itibaren gece sokağa çıkma yasağı kalkıyor, kaldırılıyor. Ancak maske kullanma e, konusundaki zorunluluk devam edecek. Özellikle ülkemize yurt dışından gelişlerle ilgili yeni düzenlemeler ve yeni açılımlar geleceği için özellikle vurgulamak istiyorum. Maske konusunda ve hijyen konusunda hepimiz Son derece hassas davranmak zorundayız. Çünkü bazı riskler alacağız. Çünkü e, dünyanın bir parçası olarak hayata devam etmek zorundayız. Ekonomi de devam etmek zorunda. Maske yasağı konusunda, maske düzenlemesi ve kuralı konusunda, zorunluluğu konusunda lütfen herkes gerekli hassasiyeti göstersin. Bir diğer konu bir Haziran e, itibariyle, bir Haziran'dan sonra özellikle toplu taşımanın ne olacağı konusunda Ulaştırma Bakanlığı son bir toplantı daha e, yapacak önümüzdeki hafta ve bir karar açıklayacak ama bir Haziran'dan itibaren personel taşıyan araçlarla e, personel taşınması mümkün olacak belli bazı şartlara tabi olarak. Toplu taşımayla ilgili olarak da haftaya Ulaştırma Bakanlığımız bir açıklama yapabilecek. Spor müsabakaları konusunu bir Haziran ertesinde her ne kadar uzatmıyorsak da spor müsabakaları hangi alanlarda yapılabilecek ya da yapılacak mı konusunu Sağlık Bakanlığı'na yetki verdik. İlgili spor branşlarıyla görüşülecek ve müsabaka yapılabilecek olan spor dallarında e, bunun ne zaman başlayabileceği belirlenecek ve açıklanacak. Bunun dışında Bakanlar Kurulu'nda bir değerlendirme yaptık. Zaten yasanın gereğidir ama hatırlatma ihtiyacı hissediyoruz. Kasinoların imtiyaz ücretlerini ödemeleri de dahil olmak üzere yükümlülüklerini yerine getirmeleri halinde bir Haziran'dan itibaren açılacaklarını, ancak yükümlülüklerini yerine getirmeyenlerin açılmalarına izin verilmeyeceğini bir kez daha vurgulama ihtiyacı e, hissediyorum. Bunun dışında Kamu Hizmeti Komisyonu'yla ilgili olarak daha önce Cumhurbaşkanlığında bazı değerlendirmeler yapılmıştı biliyorsunuz. Bu değerlendirmelerle de bağlantılı olarak bugün Kamu Hizmeti Komisyonu'nun Cumhurbaşkanı tarafından yeni bir üye atanmasına gerek kalmaksızın eksik üyeyle de toplanabilmesine ve karar almasına imkan sağlayacak bir mevzuat değişikliğini e, kararlaştırdık. Bunu meclise gönderiyoruz. Meclisten geçip yasalaşması durumunda Kamu Hizmeti Komisyonu'nun tıkanan süreçlerinin de önü açılmış olacak. Şans oyunları, e, oyunları e, konusunda e, şans oyunları oynatan yerlerin açılış kriterlerine ilişkin de bugün e, bir karar e, ürettik. İlgili bakanlığın e, yapmış olduğu öneri çerçevesinde. Bunun dışında sınıf geçme sınav tüzüğüne ilişkinde e, tüzükte bir değişiklik yaptık. Daha önce de özetle söylediğimiz üzere gerek sınıf geçilmesi gerekse mezun olunması konusunda Eğitim Bakanlığımız sınavla değil de ortalamaya bakılarak sınıf geçilmesi ya da ortalamaya bakılarak e, mezun olunmasına imkan sağlayan bazı hallerde. Bazı hallerde de yine de sınava girilmesini zorunlu kılacak olan bir özel düzenleme yaptık. Detaylarını Eğitim Bakanlığımız önümüzdeki günlerde kamuoyuyla detaylı şekilde paylaşacaktır. Süpermarketlerle ilgili olarak da bugün e, bir karar aldık.
bir Haziran'dan itibaren e, geçerli olacak e, şekilde saat yirmi itibariyle e, kapanması gereken süpermarketlerin kapanma saatlerini yirmi iki olarak değiştirdik, esnettik. iki saat e, daha uzun süre açık kalabilecekler. Ancak e, gerek Çalışma Bakanlığı'na, gerekse Ekonomi Bakanlığı'na bir yandan süpermarketler, diğer yandan e, bakkallar ve off-license'larla ilgili olarak açılış kapanış saatleri ve tatil olmaları gereken günlerle ilgili bir düzenleme yapma görevi verdik. Bu düzenleme yapılıncaya kadar saat onda süpermarketlerin kapanması meselesi geçici bir e, düzenleme olarak yürürlükte kalmaya devam edecek. Saat sekizde değil, saat onda, ama bu e, sadece süpermarketleri kapsayan e, bir düzenleme olacak. Son olarak bir kez daha vurgulamak istiyorum. Biz hükümet olarak bir takım tedbirler alıyoruz. Ana hatlarıyla büyük resmi kamuoyuna e, göstermeye e, çalıştık. Bundan sonra neler olabileceği ve nereye doğru gideceğimize ilişkin olarak. Ama lütfen sizler de kendi tedbirlerinizi alınız. Herkes bu virüsü her an taşıyormuş gibi kendi tedbirini alsın. Özellikle maske konusunda ve el ve benzeri hijyen konusunda herkes gerekli hassasiyeti lütfen göstersin. Bu maskenin takılması bir zul değildir. Özellikle sevdiklerimizi bu virüsten korumak açısından olmazsa olmazdır. Lütfen buna herkes gerekli özeni göstersin. Teşekkür ederim.